Çocuk doktoru arkadaşım bir aylık erkek bir bebek danıştı. Bebek ilk haftalar sorunsuzken son günlerde her beslenmeden sonra böyle fışkırır tarzda kusuyormuş. Kustuktan sonra açlığı devam ettiği için emmeye çalışıyor. Yeterli beslenemediği için kilo kaybediyormuş. Artık bugün idrar çıkışı ve kaka yapması azalınca bebekte halsizlik ortaya çıkmaya başlayınca gelmişler. Yapılan fizik muayenesi, kan tahlili ve karın ultrasonografisi sonucu mide çıkışındaki kasta aşırı büyüme olduğu, bu nedenle mide çıkışında tıkanıklık oluştuğunu fark ettik. Gerekli ameliyatını yaptıktan sonra bebeşi annesinin kucağına verip evine taburcu ettik. Çocuk cerrahının seyir defterinde size Pilor Stenozu hakkında kısa böyle hap bilgiler anlattım. İyi seyirler. Bu hastalığın tam adı infantil hipertrofik pilor stenozu. Infant bir yaş altı bebeklere deniyor. Hipertrofik büyümüş anlamına geliyor. Midenin en son bölümünün adı pilor, stenoz da darlık demek. Yani küçük bebeklerin mide çıkışlarındaki darlık. Bazen infantil kelimesi yerine idiopatik kelimesi de kullanılıyor. Yani nedeni bilinmeyen. Eskiden doğuştan anlamına gelen konjenital kelimesi kullanılıyordu. Sonra bu bebeklerin doğdukları zaman normal oldukları, şikayetlerinin üç haftalıktan sonra ortaya çıktığı anlaşılınca doğuştan yerine nedeni bilinmeyen yani idiopatik kelimesi kullanılmaya başlandı. Bu bilginin şöyle çok stratejik bir önemi var. Birçok özel sağlık sigortası maalesef doğuştan rahatsızlıkların tedavisini karşılamıyor. Bebek olunca bu bebeklerin de problemini karşılamak istemiyorlar. Ama tekrar ediyorum, bu hastalık doğuştan bir rahatsızlık değil. Karşılanması gerekir. Genellikle üç beş haftalıkken ortaya çıkıyor. on iki haftadan sonra görülmesi çok nadir. Ve her bin bebekte bir üç gibi bir sıklıkta görülüyor. Ve genelde de erkek bebeklerde kızlara göre beş kat daha fazla görülüyor. Özellikle ilk doğumda, erken doğumda ve genç annelerin bebeklerinde de daha fazla olduğunu biliyoruz. Nedeni dediğim gibi tam olarak bilinmiyor ama bazı antibiyotiklerin, sigaranın, şişeden beslenmenin ve en önemlisi genetik faktörlerin etkileri olabileceği düşünülüyor. Mesela bu hastalığa yakalanmış bir bebeğin kardeşinde de bu hastalığın olma olasılığı normal topluma göre otuz kat daha fazla. Klinik bulguları aynen biraz önce anlattığım bebek gibi. Beslendikten sonra mide içerisinde biriken besini böyle fışkırır gibi ağızlarından burunlarından kusuyorlar. Mide içeriğini kustukları için kusmuk içinde böyle sıklıkla yeşil safra olmuyor. Gittikçe böyle kilo kaybetmeye, kaka ve idrarı daha az çıkarmaya başlıyorlar. Çok atipik bulgulardan size bahsetmeyeceğim ama bu bebeklerde hafif bir sarılık da geliştiğini biliyoruz.
Bahsettiğim bu kusmalar bebeklerde sık gördüğümüz reflü kusmalarından farklı. Onlar biliyorsunuz böyle fışkırır gibi olmazlar. Daha çok beslendikten on dakika kadar sonra filan ağzın kenarından akıntı şeklinde görülen kusmalar şeklinde olurlar. Bizlerin muayenesi sonucunda hikayesinden de şüphelendiğimiz bebeklerde pilor stenozu tanısından emin olmak için mide çıkışındaki böyle kasların kalınlığını, boyunu ölçmek için ultrasona gönderiyoruz. Bebeğin kan tahlillerinde mide içeriği kayıplarını değerlendiriyoruz. Bebekler eğer ameliyata girebilecek durumdaysalar ameliyatı alıp kası kesip mide çıkışını rahatlatıp genişletiyoruz. Bu ameliyatın başarı oranı çok yüksek. Ultrasonla bakıldığında kasın kalınlığının neredeyse böyle bir yıla kadar hala devam ettiğini görüyoruz. Ama klinik hemen düzeliyor. Bana çok sorulan bir sorunun da cevabını hemen vereyim. Uzun süreli takiplerinde bu ameliyatı geçiren bebeklerin diğer bebeklerden hiçbir farkı olmuyor. Yani sindirim sistemi semptomları, mide boşalımları diğer normal insanlarla tamamen aynı. Bu serimizi de böylece bitirmiş oluyoruz. Lütfen bizi Instagram'dan, YouTube'dan takip edin. Kanalımız, web sitemizi okuyun ve mutlu kalın.